Buradan sola. Ha, story'de buluşacağız, oradan çıkacağız. Serdar Bey.
Oğlum çay söyledim için lan.
Sonu güzel olsun kardeşim.
Bir de hayalin önünde bekliyoruz yani artistlere bak.
Abi sıkıntı. Hayır reis dedi oraya geçin dedi. Ben biliyorum bu dedim acıktı şimdi çay may içmeden yola çıkamaz.
He.
Şimdi Trabzonlu olunca böyle oluyor.
Hava güzel ama.
Hava süper bugün.
Tam bisiklet havası ya.
Siz su aldınız mı yani? Bravo ekip. Bravo. Bundan sonrası tamamen kolay nasipse. 15 kilometre aşağı doğru salıyoruz. Devam. Aha. Serdar düştü. Ne yapıyor Serdar Hoca? Paşam ne var ne yok, nasılsın?
Vallahi hocam ne yapalım ha, çalışıyoruz.
Pazar mazar demiyor musun oğlum sen?
Hocam ne bu Selen mi gidiyor? Buraya gidiyor.
Orada mısın?
Burası.
Bu su deposu mu?
Bu depo. Buraya basıyorlar suyu. Buradan yukarıki tarlalar var. İki tane daha aynı bunun gibi.
Ha. Bas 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 bas. Tut tut oğlum tut, parçala onları. İyi hadi biraz yürüyelim.
Ya suyu da içmese de olur ya.
Ha, doldururum isterim. Yok, benim suyum var. Kendinizi düşünün.
Suyun var mı? Tamam yeter oğlum. Bunu atalım arkaya.
Tamam atalım.
Gel gidelim.
Sen git, tahminim 45 dakika bir saat oradayız ya.
Sen git.
Hadi bak.
Çayı demlerim ben, çay hazır olur.
Of.
Olur.
Of.
Öyle bir noktadayız ki sağımız mezarlık, solumuz yine mezarlık.
Solumuz.
Tırmalayıp tırmalayıp peşinde koştuğumuz birçok şeyin bomboş olduğunu, gelip geçici olduğunu konuştuk. Şöyle size birkaç mezar göstereceğim. Evet, Haliloğlu Mehmet Şahin, Mehmet eşi Raziye Şahin, ruhuna Fatiha. Tırmalamaya devam et insanoğlu. Hırslık, benlik, ego.
Kavga, gürültü, hak yeme, haram yeme, gıybet, dedikodu. Bütün pislikleri yapmaya devam et. İnsanoğlu. Ne kadar cesursun. Neye gözün kesiyorsa onu yap. Kendime söylüyorum. Kimseye söylediğim yok. Neredeyiz? Şöyle bir bakalım tabelamıza. Evet, Pabuçlu, Şehit Yaşar Öz, Dereköy ve Çampınar tabelaları. Hepsi 5-6 kilometre ve 1 kilometre uzaklıkta. Arkada Mehmet Vapurcu kardeşim Soma'dan geldi. Nasibinde böyle güzel bir tura katılmak varmış. Serdar hocam var. Adı güzel, kendi güzel kardeşim o da aramızda. Nurullah Sarızeybek'in, yani Sarızeybek ailesinin mekanına gidiyoruz. Pabuçlu'dan ileride. Mehmet Fatih ile biz biraz genç olduğumuz için önden gittik.
Seviyoruz bu sporu. Yaşıyoruz.
Evet.
Rabbimize şükürler olsun. Hava güzel esiyor.
Çok güzel.
Yağmur bekleniyor yarın. Yaşıyoruz bu hayatı ya. Gelmeyen arkadaşlara da selam söylüyorum. Umarım bir dahaki turlarda bizle beraber olurlar. Eğer grupta kalmaya devam edebilirlerse diyoruz.
Evet. Onları da atmazsan.
<laughs> Evet, atmazsak.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Fatih arkadaşımıza da. Birçok turumuzu beraber yaptık. Yani tek tük bir ya da ikisini kaçırdı. Evet Serdar Bey. Birazcık terlemişsin.
Vallahi.
Tadını çıkarıyorsun işin ha. <laughs> Bak 10 dakika dinlenin, arkamızdan gelin. Tamam mı?
Kanka oraya çıkalım.
Pabuçlu burası ya.
Hayır.
Bizim mahallemiz orada.
Küçük babuştu. Biz
O beyaz yerin altında.
Yine yokuş var mı orada?
Bir tık.
Bu da bir tıktı.
şu ya, şu işte. Bak şu yokuş var bir.
Ha.
Ha, ora.
Bu bir tık değil, bu tık tık da acı.
Döndükten
Tık tık mıydı?
<laughs>
sonra o dağın oraya iyi bir tık var.
Selamünaleyküm yakışıklı. Evet. Mahallemize geldik. Abi zamanlama nasıl?
Süper, tam 11 dedin 11 oldu ha.
11. Bak dakikası dakikasına. Yemin ediyorum.
Buraya da koyabilirsiniz. İçeride damın altına, karşı ağacın gölgesine de koyabilirsiniz.
Şükür ya Rabbi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi gel.
Buraya gelmez ya.
Muammer amca selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Nasılsın abi, ne var ne yok?
Hoş geldin, safa geldin.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Nasılsın, iyisin?
Nasılsın, nasılsın?
Çok şükür.
Geç hocam içeri.
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Dinlenin.
Gel buyur.
Hoş geldin. Vallahi sende de hiç gram bir şey yok ha maşallah.
Emmoğlu hoş bulduk. Evet. Paşam selamünaleyküm. Ne izliyorsun?
Aleykümselam. Kral Şakir.
Kral Şakir. Sen kralsın zaten. Niye izliyorsun Şakir Makir?
Buyur abi geç.
Sıcak hava ya.
Buyur.
Evet.
Oo abi ocağı da yapmışız. Nostalji güzel.
Tabii canım hocam.
Selamünaleyküm yakışıklı.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hocam nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şükür ya Rabbi.
Serinliğe bakar mısın?
Dün geldik, bir keşif gezisi yaptık buraya.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Dün eve geldik, evi odaları gezdik. Köye bir selam çaktık.
Oh, ay Allah şükür.
Ver reis içelim. Sadıcım yapıyorsun bu işi ya. Hazırlığını yaptı Nurullah kardeşim.
Evet, afiyet.
Ve Muammer amcam bizi karşıladılar.
Afiyet şifa olsun.
Evet.
Bütün misafirlerimize.
Çayımızı içeceğiz güzelce.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Çift başlı çaydanlık mı oluyor?
Bu göçmen çaydanlığı deniyor. Avcı çaydanlığı deniyor. Çoban çaydanlığı deniyor.
Evet.
Yani çok abi özellikle biz bunu iki tarafı içine de soğuk su koyuyoruz.
Ocağın üstüne koy köze möze hemen.
Çayı koyuyoruz üstüne. Kendi közde demleniyor. İstiyorsan közün de foto videosunu çek. Köz çok kıpkırmızı.
Az açık olsun abi.
Hemen geçiyorum yan tarafa abi.
Ha, köy.
Kıpkırmızı köz.
Evet, harika restorasyon geçirmiş güzel bir köy evindeyiz. Ocağımız gösterelim şöyle. Ah, ya sonra bunun üstüne yatılan şeyleri de göstereceğiz inşallah.
Süper, süper olmuş yani köy.
Çok güzel. Tam bir yörük evi. Şöyle. Sarızeybek ailesinin dede.
Şu kilimleri de göster. Bunlar bostan daha.
Evet. Tarihi kula kilimleri. Şöyle şu kapıları göstermek istiyorum.
İçinde bir şey var.
1967 yılında
Abi bir tane saç yapmışlar. Öyle.
kalma.
O şey burasından vermiş.
Üst bölgesi sonradan restorasyon geçirmiş ama şu kapılar
Büyük şeyini de burasından vermiş. Boruyu.
hepsi 60, 50, 70'li yıllardan kalma tarihi yapılar.
Hocam koysan biz alırız. Böyle şey.
Şöyle giriyoruz.
Çok güzel, hoş bir tarihi evin içerisindeyiz, köy evinin. Eskiden buralar banyo olarak, işte killer olarak kullanılan yüklük dediğimiz yorgan, yastık, battaniyelerin koyulduğu çok işlevselli bir dolap. Şöyle duvar kalınlığını göstereceğim size. Ev çok serin, çok güzel. Belki 1 metre 20 santime yakın duvar kalınlığı olan eski pencerelerin olduğu, artık parklar her yerde. Hemen caminin yanındayız. Az sonra drone'umuzu uçuracağız nasipse. Drone çekimlerini de yapacağız. Isının fazla hızlı bir şekilde yükselmeden odayı ısıtması için alınmış önlemler. Biraz önce dedim ki ben burası için işte eşya koyma, kıyafet saklama.
Burası da bunun gizli yeri.
Bak.
Bak bu da çok eski bir şey.
Allah Allah.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Bu acaba böyle hani mesaj yok.
Yok yok, bu karabiber bilmem ne öğütmek için kullanılan şeylerden.
Ha.
Ama çok eskimiş artık yani.
Vay vay vay, şuna bakar mısın?
Bakır.
Yani baharat öğütücü diyebiliriz değil mi?
Ha, baharat öğütücü yani.
Bu el değmeni.
El değirmeni.
He.
Muammer amca ha.
Kahve burada, kahve bunda çekiliyor mesela.
Evet.
Açıyorum bunu.
Belki kaya tuzu parçalamak istesen onu da
Tabii tabii.
Tabii.
kırt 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 ezersin değil mi?
Buraya koyuyorsun.
Bak.
Kapağını kapatıyor.
Kapatıyorsun. Ondan sonra böyle başını çevirmeye. Çevirirse bu altına böyle şey oluyor.
Un gibi eliyor.
Eleniyor tabii. Öğütülüyor.
Çok güzel abi.
Keçi kılı, orijinal keçi kılı çul.
Kilimlerimizi keçi yününden yapılma Yörük obasının vazgeçilmezleri.
Tabii. Aynen. Şimdi yok, şimdi yok bunlar yani.
Abi şunlar
Para da versen yok.
doğrudur. Gördes'te bizim kayınvalidede de var.
Bunlar
Tarihi bir halı. Birkaç tane. Kendileri dokunmuş kaç? 50 yıllık.
abi bu ömürlük yani, bu herhalde kıyamete kadar yanmadığı, yakılmadığı sürece Allah'ın izniyle gider.
Evet.
Keçi kılı sıkıştırılıp vurularak, hani eğrilerek şunla bununla yapılıyor.
Gider. Evet. Avcı ekip, elbiseler, kıyafetler, bütün teçhizat burada.
Tabii. Onun şey olabilir. Av malzememizde şey, bu av malzemeden burası banyo.
Av malzemeleri. Evet, banyo.
Eski banyo yani.
Evet.
Gizli ebeveyn banyosu. Yıllar önce ebeveyn
Oo Sait Bey.
Abi ne yapıyorsun?
banyosu varmış.
Hoş geldin.
İyi şükür kardeş, hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Elhamdülillah, çok şükür iyiyim ben de.
Babanın eviymiş gibi davran.
Hoş geldin bakalım.
He? <laughs> Değil mi?
Babanın eviymiş gibi.
<laughs> Aynen.
Nasıl?
İyi Allah aşkına. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi şükür vallahi geldik.
Harbi maceracısınız ha.
Abi biz bu işi yapıyoruz.
Vallahi helal olsun. Güzel.
Böyle sevdiğimiz arkadaşlara gidiyoruz. Keyifli oluyor.
İyi iyi.
Aha bak ekibi görüyor musun?
Çok güzel.
Ben böyle.
Gelin abi çay ağzına zaman.
Az ve öz. Beyler afiyet olsun.
Sağ ol canım gel.
Allah'ınıza kurban. Yiyin bakalım.
Ben böyle bir çay görmedim.
Çay güzel. Oğlum çay
Abi burası neydi? Gökdere mi?
Selendi'ye bağlıymış evet.
Gökgedik.
Gökgedik.
Selendi'nin Çalıklı köyünün Gökgedik mahallesi.
Evet. Gökgedik tam Kula sınırı.
Aynen.
Gökgedik mahallesi.
Evet.
Papuçlu'ya kaç kilometre?
Hocam babacığım buradan kuş uçumu 2 kilometre falan vardı.
Evet.
He.
Yoldan 4.
3-4 kilometre. 4 kilometre yani.
Anladım. Başka hangi mahalle yakında abi buraya? Gökgedik sonra?
Şeyde Gökdere mi yazıyor tabelada?
Burası o Gökgedik yazıyor.
Gökgedik mi oldu?
Gökgedik.
Hocam bundan sonra burası sınırı var artık yani. Burada işte Pabuçlu var.
Evet.
Bu tarafta aşağı Dere Mahalle var. Dere köy diyorlar. O da Selendi'ye bağlı.
Hı hı.
<clears throat> Burası Selendi'nin son mahallesi.
Son mahallesi.
Burası evvelden hocam geçiş bir Gökgedik bir de Kınıkgedik var ya.
Evet.
Bu iki gedik namlıymış yani. Burada da çeteler meteler buralarda.
Yörük çeteleri mi bunlar?
Dağlardaki yol keser, bilmem ne yapar.
Evet.
Çünkü başka geçiş yer yok ya.
Tamam.
Bak gördüğün gibi burası bir de Kınak'ta bak burada bir şey yok yani.
Ticaret yolunu kesen çeteler.
He.
Eşkıyalar.
Eşkıyalar duran buralarda uygun zamanda iniyor yola, çeviriyor, buluyorsa buldu, veya bulmuyor. Gökgedik onun için namlı yani.
Anladım. Dedeler gelmiş buraya. Dün Nurullah hocam şu taş evin oraya götürdü bizi. Dedi bütün hikayenin başladığı yer burası.
Evet.
Hemen şu arkadaki taş ev var ya.
He.
Bizim dedelerin hepsinin beraber yaşadığı yer
He. Evet.
Reis nereye?
orası.
Abi bir ağaçlar var bizim, onlara biraz bakacağım. Biraz bir açıklaması var.
Emek olmazsa yemek olur mu hacı? Adam gidiyor çalışacak.
Öyle.
Vallahi Sait kardeşim.
Evet abi.
Vallahi seni çalıştı.
Nasıl bizim köy modu?
Çalış.
Bir de
Süper. Çok hoşumuza gitti bak.
Şu tabii
çalışırken görüyorum.
Sen git tarlaya, biz drone'un peşinden yollayacağız.
iyi olur abi. Hemen yakın zaten şurada bir 500 metre yoktur.
He. Evet.
Şu sınır Kula Selendi sınırı şu dağ.
Ha.
Hemen arkamız.
Haritada Kula Selendi sınırı olarak bunun şekli görünüyor, belli oluyor. Akkıble deniyor buna.
Evet.
Akkıble Tepesi.
Bir mucizem olsa, zaman geri gelse, köyüme gitsem eskisi gibi. Benim garip anam, babam sağ olsa, ellerinden öpsem eskisi gibi, eskisi gibi. Benim garip anam, babam sağ olsa, ellerinden öpsem eskisi gibi, eskisi gibi. Güderdim koyunu, suladım derede, şimdi arıyorum o günler nerede? Benim oğlum kızım hep bir arada, bayramlar etsem eskisi gibi, eskisi gibi. Benim oğlum kızım hep bir arada, bayramlar etsem eskisi gibi, eskisi gibi.
Yine yok idi babamın işinde, haram yoktu anamın aşında. Eşmenin düzünde, pınarın başında, uzanıp da yatsam eskisi gibi, eskisi gibi. Eşmenin düzünde, pınarın başında, uzanıp da yatsam eskisi gibi, eskisi gibi.
Güzel mi? Evet.
Köze bakar mısın?
Hemen bakalım abi. Kardeş, yanmamış odun var mı?
Aleyke ya Rahman.
Ecirne minen nar bi affike ya Rahman. Allah Allah.
Aleyke ya.
Abi burası hazır biliyor musun?
Hazır hazır.
Evet. Oradan yandıkça köz çekersin yavaş yavaş altına.
Başka köze gerek yok daha fazla.
Evet.
Daha fazla gerek yok, fazlasına gerek yok abi.
Aşçıbaşımız Mehmet Fatih hemen hazırlığını yapıyor.
Abi bugün size çok güzel lezzetler sunacağım.
Evet. Etlerimizi elden geçirecek olan aşçıbaşımız
Lokum tadında pişireceğim. Önce bir salatamız var. Çoban salata misali.
çoban salatası.
Tam çoban olmasa da yörük salatası olacak.
Tertemiz. Evet.
Çok güzel yıkamıyorum. Biraz ala kirli mirli kaldı mı tadı daha güzel oluyor.
Ha, elinin kiri tadı olacak o işte.
Toprak kokusu olsun.
Tuzlu yiyeceğiz değil mi?
Bakalım şuna.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen affet bizleri, verdiğin nimetlere sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Ya Rabbi. Evet.
Organik doğrama tahtamız nasıl?
Aşçımızın harikasın dostum. Aşçımız burada.
Yılların doğrama tahtası abi, tahta.
Mehmet
Allah'ına kurban.
Abi salatalıkları
Fatih çekti mi ya? Oğlum ekmekleri niye kesiyor?
Bunun adı lokum. Bu ağaçta yetişiyor.
Zeytin ağaçlarının arasına dikilen bir ağaçta yetişen bir şey bu.
Evet.
sadece zeytin ağaçlarının arasında diken ağaçlı olan bir ağaç.
Evet.
Bunun adı lokum.
Yörükler genelde hiçbir şey bulamayınca bundan yiyorlar.
Evet. Zorda kalırsak lokum yeriz.
Zorda kalınca tüketilen bir şey bu.
Vallahi fark etmez baba arkadaşlar.
Nurullah Bey hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hacı abi.
Selam.
Ekmek arası koyacağız. Isıtacağız.
Yok ya, o ekmek arası değil. Yok abi.
Yok yok ısıtacağız da. Yani yiyene yine ekmek arası koyarız.
Abi hiç vallahi drogamıyorum size.
Ha ortada. Ver ben keseyim, ver ver.
Aynen.
Trabzon oralarda eğitim yaptı. Türkiye'ye. Abi bunu dün akşam yaptırdık sırf bugün
Allah'ına kurban ya.
Bu lokuma.
şey ayranını çevirmek için.
Yüce Rabbim. Şuna bir huni gibi bir şey yapalım mı? Ayar verelim mi?
Ne abi?
Huni tarzı bir şey ayarlayayım.
Görüyor musun? Bak bu olay bu. Bir yer yarar.
Bunun altını
Elden geçiyor. Ha, öyle o öyle.
Reis bunun kurtlu yerleri var.
Bunda kurt olur. Arkadaş bu taş bu kadar bunları nereye döşenecek acaba ya?
Kim, belediye mi?
Selamünaleyküm hocam bey. Nasılsın, iyi misin?
Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Allah'a şükür iyi, sen nasılsın?
Selendi sınırları içerisindeyiz. Nurullah Koşar hocamla beraber yer yaran mantarı toplamaya geldik. Kardeşim tasomalardan gelmiş. Allah'ına kurban ya. Canını yediğim. Şimdi topladığımız mantarları kardeşimin eline vereceğim. Kurtlar ulumaya başladı. Herkes birbirine kurt selam veriyor. Harbi mi? Oo. Evet, bir tane yer yaran mantarı bulmuşuz. Süper. En azından örneğini çekmiş oluruz. Gel. Gel abicim.
Ben şuradan başlıyorum bakmaya. Yer kurak olduğundan hocam büyüyemiyor bak, görüyor musun?
Evet.
Küçük küçük.
Normalde koca koca olur.
Evet öyle olacak ha.
Toprağını kafasını kaldırır.
Bak bu daha taze. Aynen.
Evet abi.
Bozkurt koy bunu çantaya.
Bozkurt at içeri.
He. Oo işte bu. İşte biz bunu arıyoruz. İşte biz bunu arıyoruz. Bulacağız daha.
Evet.
Bu. Abi şuna baksana. Wow, Burcu hocam.
<laughs> Kafa gibi.
Ya gördün mü?
<laughs>
<laughs> Fatih hocam ha.
Olur abi maşallah.
Biz bunu arıyoruz. Toprağına koy. Kurumasın.
Bozkurt gel buraya. Şu mantarları bize bir gösterir misin?
Sen işaret. Mantarları bir tanıt.
Bir kova mantar şöyle görelim abi.
Mantarları amcana. Şu büyük mantarı göster ha.
Allah'ına kurban.
Oo. Tam Bozkurt ya hiç.
Nurullah amcasından.
Bak bak poz.
Evet.
<laughs> Bozkurt'a değer.
Değer.
<laughs>
Güzel bir kova mantarımızı topladık abi.
Bir dostluk mantar oldu. Hadi bakalım.
Evdeki biricik eşlerimiz için çiçek topladık.
Tamam şovunu da yap tamam.
Onlara evet, hayatımızın anlamı olan biricik eşlerimiz için topladığımız çiçekleri de götürüyoruz. Çok romantik bir erkek şurada çiçek topluyor eşine. Eli boş gitmemek için centilmen hareketleri, bu güzel hareketleri seviyoruz. Getir hepsini. Getir hepsini.
Abi şuraya ortaya da koy bak şuraya.
Getir.
Hurşit hocam ne yapıyorsunuz?
Çok güzel. Bir araba kaç bisiklet alır onu deniyoruz. Geri indireceğiz.
Nurullah Bey ne diyorsun bu olaya?
Bisikletle gideceğiz ilçe.
Hocam görüşürüz hadi.
Dedenle gelmek ister misin?
Mehmet abi görüşürüz. Kendine iyi bak. Eyvallah, ben de memnun oldum.
Kardeş görüşürüz.
Yine bekleriz abi.
Kendine bak. Eyvallah.
Yer yok. O amcanın da annesi binecek, eşi binecekmiş.
Haberleşiriz inşallah.
Bak bak.
Sen de mi gelmek istiyorsun? Tamam gel.
Topraktan çıkmadım böyle. Toprağın içinden buldum. Toprağın üzerine çıktım böyle şapka gibi oluyor, açıyor. Güneş de çürütüyor. Toprağın içinde yakalayabilirsin böyle.
Bunun sapı da yeniyor mu?
Tabii. Şunlar nasıl kurt olur bunu genelde. Onları alıveriyoruz biz hemen. Mesela bakıyor nerede var atıyorum. Yakıyorum. Devam.